Bir tane hamburger veriyorum. Ben daha iyi. Ben doyurucu oldum.
E, açık kaynaklara göre e, belli sayıdaki otellerle e, yapmış olduğumuz görüşmelerde e, yüzde seksen beşin üzerinde e, doluluk söz konusu. E, rezervasyon yapma elverişlidir, müsaittir. Lütfen e, TÜRSAB e, onaylı işte e, doğru e, acentalarla e, rezervasyon yapmanız gerekecektir. Bunu önemli e, belirtmek istiyoruz. E, ve bununla birlikte e, her zamanki olduğu gibi e, bayram dokuz gün boyunca e, bayağı bir hareketli olacağı kesin. Sizlerde de e, son güne kalmasını istemiyoruz çünkü uçak rezervasyonlarda da, da dolu olacaktır. Trafik akışı da, da açıkçası dolu olacak. Bu yüzden de, de çok öncesinden de rezervasyon yapılması gerekmektedir. Ya bu e, işte TÜRSAB onaylı e, web sitelerde ve direkt otelden de, de rezervasyon yapabilirler. E, lütfen e, bu konuda da e, dikkatinize sunuyoruz.
Bence yine önceki yıllardaki gibi Bodrum'da ciddi bir bayram yoğunluğu yaşanacak. Çünkü hem okullar kapandı hem dokuz günlük uzun bir ara var. Dolayısıyla e, ciddi bir yoğunluk olacak. Telefonlar, rezervasyonlar da bunu e, onaylar vaziyette. bir milyonun üstünde bir yoğunluk olacak. Yine yollar tıkanacak, e, plajlar dolacak, otellerde odalar zaten dolmak üzere. Dolayısıyla önceden rezervasyon yapıp buralarda mağdur olan insanlar görmek istemiyoruz. Yine her zamanki senaryo, son dakikaya işini bırakanlar maalesef mağdur olacaklar. Çünkü Bodrum'un kapasitesi belli. Kapasitenin üstünde insanlar geldiği için mağduriyet yaşanabilir.
Her bayram döneminde olduğu gibi bu bayramda e, yoğun bir e, misafir bizleri bekliyor. Bodrum genelinde yaklaşık bir milyon e, misafirimizin olacağını e, tahmin ediyoruz. Özellikle Kurban Bayramı olmasına istinaden e, Türk misafirlerimiz oldukça fazla olacak. E, İlerleyen süreçte de e, bütün e, tesislerin e, bayram sonrasında da dolu olduğunu göreceksiniz. Bu anlamda e, umutlarımız e, yeni sezona dair çok fazla. Yine bizi capcanlı, e, Bodrum'un tercih edildiği, Bodrum'un revaçta olduğu bir sezon bekliyor. Erken rezervasyon dönemi artık bütün işletmelerde olduğu gibi son dönemine geldik. Bazı işletmeler erken rezervasyon dönemini kapattı bile. Bayram dönemi olmasına rağmen bizim tesisimizde de tek bir oda bile boş değil. Bu da yüzlerimizi oldukça güldürüyor.